Mutfağıma hoş geldiniz. Evet, Ramazan'ın simgesi hurma ama üç dört yıldır Ramazan yaz aylarına denk geldiği için yaz Ramazanı diye bir kavram oluştu. Ben o yüzden yaz Ramazanı'nı güllaç başta olmak üzere birazcık daha serinletici, ferahlatıcı tatlılarla e, haftada bir iki günde olsa tatlı arzumuzu yerine getirmek için bir tarif vereyim istedim. Hurmayla dondurmayı birleştireceğiz. Çok basit bir tarif. Eğer hurmanız çok sertse sıcak suyun içinde biraz bekletebilirsiniz. Ben bekletmedim. Benim hurmalarım yumuşaktı. Tek yapmamız gereken içindeki çekirdeği çıkarmak. Ondan sonra içine dondurma koyacağız çünkü. Dondurmayı lütfen buzdolabından yapmaya hazır olduğunuzda çıkartın. Çünkü bu sıcak havalarda dondurmanın erimesi ve eğer tekrar dondurma gibi bir fikriniz varsa sakın yapmayın. Çünkü tehlikeli. Erimiş dondurmayı bir daha dondurmuyoruz. Yiyeceğimiz zaman buzluktan çıkarıyoruz. Yiyeceğimiz kadarını tabağa alıyoruz ve kalan kısmını yine erimeden tekrar dondurucuya koyuyoruz. Çünkü yaz aylarında açıkta satılan ürünler, erimiş ürünler, proteinli besinler size e, zarar verebilir. Aman dikkat. Şimdi Ramazan dedik, evet, iftar sonrası için bir tatlı bu. Eğer hurmalarınız böyle benimki gibi küçükse dört beş tane hurma bir porsiyon meyve yerine geçiyor. Ama bir de kocaman hurmalar var. Eğer hurma çok büyükse o zaman üç tane hurma bir porsiyon meyve yerine geçiyor. Gördüğünüz gibi çok basit hurmalarımın içini açtım. Maraş dondurması aldım ben. Şöyle güzel içini dolduracağım. Ve dizmeye başlayacağım. Ben tarçın koyacağım. Dilerseniz siz eğer o gün ceviz yemediyseniz iftarda, iftar sonrasında bunun üstüne ceviz de koyabilirsiniz. Badem de koyabilirsiniz. Ama ben bugün sadece dondurma ve biraz tarçınla yetineceğim. Evet, gördüğünüz gibi gayet basit, pratik bir tatlı. Şöyle dizeceğim. Tarçınları dekor yapacağım. Toz tarçınımı da üstüne ekledikten sonra güzel bir yeşillik olabilir. Yanına renkli çilek ya da kirazla süslenebilir. Nane yaprağı olabilir. İftar sonrası misafirlerinize sunmak için şöyle şık görüntüyü de ihmal etmeyelim. Evet efendim, dondurmalı hurma tatlımız iftar sonrası için harika bir lezzet. Ramazan sofralarınız bolluk, bereket, huzur ve sağlık içinde olsun. Hepinize afiyet olsun.